Sevgili gençler, herkese merhabalar. Kanalımıza hoş geldiniz. Evet, bugün iki dakikada matematik kanalımızda bölünebilme kurallarının tamamını beraber tekrar edeceğiz sevgili gençler. Evet, iki ile bölünebilme neydi? iki ile bölünebilme birler basamağını, birler, birler basamağı çift olan sayılar değil mi? Çift olan. Evet, yani sıfır, iki, dört, altı, sekiz, sıfır, iki, dört, altı, sekiz. Birler basamağında bunlar varsa iki ile ne yap-, ne yapıyor? Kalansız bölünüyor değil mi sayımız? Evet, bakalım örneklerimizi, hemen örneklerimizi inceleyelim sevgili gençler. altmış sekiz, birler basamağına baktık sekiz var. iki ile kalansız bölünür. beş var, kalansız bölünmez değil mi? yüz kalansız bölünür. iki yüz dört kalansız bölünür. beş yüz beş kalansız bölünmez değil mi? yedi yüz yedi kalansız bölünmez. kırk kalansız bölünür. Birler basamağında sıfır var. bir var, sekiz yüz bir kalansız bölünmez. bin altı, evet, birler basamağı altı olduğu için kalansız bir şekilde bölünebilir diyoruz. iki ile kalansız bölünebilmenin kuralı neymiş? Birler basamağı sıfır, iki, dört, altı veya sekiz olacakmış sevgili gençler. Evet, devam edelim. üç ile bölünebilme. Bir doğal sayının, evet, rakamları toplamı. Bakın, rakamları toplamı. Rakamları toplamı üç veya üçün katı ise üç ile kalansız bölünür bu sayı. Evet, bakalım şimdi inceleyelim. Hocam nasıl yapacağız? Tabii ki de toplayacağız evladım. Evet, bin yirmi üçe bakalım. Şimdi rakamlarını topluyoruz. bir artı sıfır artı iki artı üç. Evet, bir ile sıfır topladım bir. iki ile topladım üç. üç daha altı yapıyor. altı üçün katı mı? üç, altı, dokuz diye sayarsanız evet üçün katı. O zaman bu sayı üç ile kalansız bölünür diyoruz. üçün katı olduğu için. Evet, bakın altı, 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 altı. dört tane altı var değil mi? altı artı altı artı altı artı altı. dört kere altı yirmi dört değil mi? yirmi dört üçün katı mı? yirmi dört üçe bölündü sekiz geliyor. Tam bölünüyor. O zaman altı bin altı yüz altmış altı sayısı da üç ile kalansız bölünür diyoruz. Evet sevgili gençler, yedi artı üç artı sıfır. yedi üç daha on yapıyor. üçer üçer sayalım. üç, altı, dokuz, on iki. Evet, on, on üç ile kalansız bölün, e, on üçe bölünmüyor sevgili gençler. O yüzden yedi yüz otuz üç ile kalansız bölünmez. Yani kalan olur. seksen bir. Evet, sekiz artı bir. sekiz artı bir eşittir dokuz değil mi? Sevgili gençler, dokuz, üç, altı, dokuz dediğimiz zaman üçün katı. O zaman seksen bir de üç ile kalansız bölünür sevgili gençler. Rakamlarını topluyormuşuz. üçün katı ise bu sayı üçe tam bölünüyor. Yani kalansız bölünüyor sevgili gençler. Evet, dört ile bölünebilmeye bakalım. Bir doğal sayının son iki basamağı, yani birler ve onlar basamağı sıfır sıfır veya dördün katı ise, dördün katı ise bu doğal sayı, bu sayı dört ile tam bölünebilir. Kalansız bölünebilir. Yani benim için son iki basamak çok önemli. Bakın hepsinin son iki basamağını çiziyorum.
Sayıların ne olduğu önemli değil. Bizim için önemli olan son iki basamak sevgili gençler. Son iki basamak sıfır sıfır veya dördün katı ise dört ile tam bölünebilir. Evet, sıfır sekiz sekiz. dördün katı mı? Evet, dördün katı. O zaman sayı da dört ile bölünebilir. altmış dördün katı mı? Evet. O zaman sayı da dört ile bölünebilir. kırk sekiz dördün katı mı? Evet. O zaman sayı da dört ile bölünebilir. altı dördün katı değil. sıfır altı dördün katı değil. O zaman sayımız dört ile kalansız bölünmez. sıfır sıfır var. Evet, bölünür. E, sıfır altı var. dört sekiz on iki diye sayarsanız dördün katı değil. O zaman e, dört ile tam bölünmez. otuz altı dört kere dokuz otuz altı yapıyor. dördün bir katı. O zaman sayımız üç bin sekiz yüz otuz altı da dört ile kalansız bölünüyor. sıfır dört var. E zaten dört ve dördün katı bölünebiliyordu. O zaman bu sayı da dört ile bölünür sevgili gençler. Yani dört ile bölünebilmenin kuralı neymiş? Son iki basamakmış. Son iki basamak dört ile bölünebilmede çok önemli sevgili gençler. Evet, devam ediyoruz. beş ile bölünebilmeye bakalım sevgili gençler. beş ile bölünebilme nedir? Bir doğal sayının birler basamağında, bir doğal sayının birler basamağında sıfır ve beş rakamları varsa bu sayı beş ile tam bölünebilir. Zaten beşer beşer sayarsanız bakın beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz. Hep beşin katı olan sayıların son basamağında ne var? sıfır veya beş var değil mi sevgili gençler? Bu kural çok basit zaten. yetmiş beşin beşi bölünür. Evet, e, sıfıra bakıyoruz, bölünür. kırk sekiz var, bin kırk sekiz sayı bölünmez. beş ile tam bölünmez. seksen altı beş ile tam bölünmez. sıfır var, bölünür. beş var değil mi? Bölünür. Evet, iki yüzün e, son basamağı sıfır. beş ile, beş ile kalansız bölünür. iki var değil mi? O zaman bölünmez. dört var, bölünmez. iki var, bölünmez. yüz doksan iki bölünmez. seksen bir bölünmez. kırk dört bölünmez sevgili gençler. Demek ki çok basit bir şekilde beş ile bölünebilen sayıları bulmak için hemen son basamağa baktık. sıfır ve beşler bölünür, diğerleri bölünmez sevgili gençler. Evet, kolay bir kuralımızdı zaten. altı ile bölünebilmeyle devam ediyoruz. Evet, hem iki hem de üç ile kalansız bölünebilen sayılar, bakın kalansız bölünebilen sayılar nedir? altı ile tam bölünebilir. Ee, evet hocam bu soru, e, bu kural nereden geliyor diye sorarsanız, evet altının asal çarpanlarına bakalım. iki çarpı üçtür değil mi asal çarpanları? Evet, bir kural var sevgili gençler. Üniversitede inşallah matematik okuyanlar öğrenecek bunu. Evet, e, sayı asal çarpanlarına tam bölünürse değil mi? Kendisine de tam bölünür diyeceğiz. O zaman asal çarpanlarına tam bölünebilme şartı var. Demek ki altının asal çarpanları iki ve üç olduğu için hem ikiye hem de üçe bakacağız sevgili gençler. Hem ikiye hem de üçe bölünmesi lazım. Hocam bir tanesine bölünse bir tanesi hayır. Kesinlikle ikisine de bölünmesi gerekiyor. ikiye de bölünmesi gerekiyor. üçe de bölünmesi gerekiyor ki altıya bölünebilsin sevgili gençler. E ikiye bölünüyor mu on sekiz? iki, dört, altı, sekiz var. Son basamağında sekiz olanlar bölünür. üçe bölünüyor mu? sekiz bir daha dokuz. dokuz üçün katıdır. O zaman hem ikiye hem üçe bölündüğü için altıya da bölünebiliyor sevgili gençler. Evet, bu doksan altı sayısı ikiye bölünüyor mu? Evet. altı son basamak çift.
üçe bölünüyor mu bakalım. dokuz, altı daha on beş yapar. üçe de bölünüyor sevgili gençler. Evet, o zaman altıya da tam bölünüyor. Devam edelim. iki bin dokuz yüz yetmiş altı, altı. Evet, ikiye bölünür. Doğru mu? ikiyi inceledik. ikiye bölünür. Şimdi toplayalım. dokuz, on bir, on sekiz değil mi? yirmi dört. yirmi dört nedir? üçe bölünür mü? üç kere sekiz yirmi dörttür. üçe de bölünür. O zaman bu sayı altıya da bölünür sevgili gençler. Yani hem ikiye bakıyoruz hem üçe bakıyoruz. İkisine de tik attıysak o zaman altıya da kesin bölünüyor diyoruz. Evet, yüz yirmi üç bakın baştan kaybetti sayı. ikinin tam katı değil. ikiye bölünmüyor. O zaman hiç üçe bölünüyor mu diye bakmamıza gerek yok. altıya bölünmüyor kalansız bir şekilde. Evet bakalım sıfır. ikinin bir katı mı? Evet. altı bir daha yedi. üçün katı değil. üç, altı, dokuz diye gider. altı bir daha yedi olduğu için üçün katı değil. O zaman üçe bölünmediği için altıya da kesinlikle ne yapmaz? Bölünmez. Evet bakalım sekiz var. ikinin bir katı mı? Evet. sekiz, iki daha on. on bir, on iki yapıyor. on iki üçün de katı. O zaman altıya da kesinlikle bölünür sevgili gençler. Bakın kural şu. Hem iki hem de üç. üçe bölünür. Değil mi? Bölünürse kaça bölünür? altıya da tam bölünür. Çünkü asal çarpanlarıymış sevgili gençler. Evet devam edelim. Bakalım incelemeye devam edelim beraber. Evet dokuz ile bölünebilme. dokuz, üç kere üç dokuz değil mi sevgili gençler? Bakın üç ile bölünebilme kuralını hatırlayın. Neyi topluyorduk? Rakamlarını topluyorduk. Rakamlarını toplayacağız. Bu sefer kaçın katı olacak? dokuzun katı ise bu sayı dokuz ile tam bölünür. Yani kalansız bölünür sevgili gençler. Kalan olmadan. Evet bakalım şimdi rakamları toplayalım. sekiz, iki daha on. sekiz daha on sekiz değil mi? Şöyle yazalım. iki artı sekiz artı sekiz. sekiz, iki daha on, on sekiz. dokuz, dokuz, on sekiz olduğu için evet bu dokuza tam bölünür. iki, yedi, iki artı yedi artı sıfır artı dokuz eşittir diyelim. iki, yedi daha dokuz, dokuz daha on sekiz yapar. dokuz, on sekiz, yirmi yediye gittiği için evet dokuzun bir katı olduğu için bölünür. Evet üç tane yedi var. Toplamları ne yapar? yirmi bir yapar. dokuzar dokuzar sayın. dokuz, on sekiz, yirmi yedi bir katı değil. O zaman yedi yüz yetmiş yedi sayısı dokuzun dokuza tam bölünmüyor. doksan dokuz, iki tane dokuz var zaten görünüyor bariz bir şekilde. Değil mi? dokuzun katı. E, toplayalım dört bin beş yüz elli dört. dört artı beş artı beş artı dört. Evet dokuz, dokuz ne yaptı? on sekiz yaptı. on sekiz dokuzun katı mı? Evet. on sekiz vermiş zaten sayının kendisi dokuzun katı. Değil mi? seksen bir bakın burada sekiz artı bir var. Artı sıfır artı sıfır değil mi? sekiz bin yüz sayısı. Rakamları toplamı dokuz. dokuz olduğu için direkt bölünür. iki bin beş yüz elli bakalım şimdi. iki artı beş artı beş artı sıfır. beş iki daha yedi, beş daha on iki yapar. dokuzun bir katı değil. O yüzden dokuza kalansız bölünmez sevgili gençler, değil mi?
Evet. Son bölünebilme kuralımızla beraber inceleyelim sevgili gençler. Evet, son bölünebilme kuralı şu. Birler basamağı evet sıfır olan sayılar nedir? on ile kalansız bölünürler. Onlar onlar sayarsanız görürsünüz bakın. on, yirmi, otuz, kırk, elli, altmış. Hep sayıların sonunda ne var sevgili gençler? sıfır var. O zaman sıfır olanları alacağız. yetmiş bölünür. seksen iki bölünmez. doksanı alacağız. yüz beşin sonu sıfır değil, değil mi? Evet, burada ne var? bir milyon var. Bölünür. Evet, yedi bin bir bölünmez. bin iki yüz bölünür. E, dört bin dört bölünmez. bin iki yüz otuz beş bölünmez. bin iki yüz yetmiş yedi bölünmez. Bunların birler basamakları beş ve yedi. Bunu da dört bölünmez, değil mi? sekiz bin yedi yüz altmış altı bölünmez, sıfır değil. elli dokuz dokuz olmuş, sıfır değil. Bu da bölünmez sevgili gençler. Demek ki ne olacak? Onar onar çok basit zaten. Son basamak sıfır olmuş olacak sevgili gençler. Evet gençler, e, biz tekrarımızı yaptık. Umarım sizler için faydalı olmuştur diliyoruz. Ee, evet, herkese iyi çalışmalar diliyoruz sevgili gençler.